Günümüzde her alan olduğu gibi sağlık sektörü de birçok gelişme ve değişmede etkilenmekte. Dijitalleşme, yapay zeka, sağlık turizmi, sağlık sektörü üzerinde derin izler bırakıyor. Dolayısıyla bizim önümüzdeki yıllarda sağlık sektörünü yönetecek yeni nesil bilgi, beceri ve yetkinliklere sahip sağlık yöneticilerine ihtiyacımız olacak. Bugünkü etkinliğimizde bizler Demiroğlu Bilim Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümü olarak sektörün duayenleriyle öğrencilerimizi bir araya getirerek onlarda bir ufuk açmaya gayret ediyoruz. Birinci oturumda markaların doğuşu konusu ele alındı. İkinci oturumda yapay zeka ve dijitalleşme bütün boyutlarıyla tartışıldı. Üçüncü oturumda ise sağlık sektöründe kadın yönetici olmak konusu ele alındı. Bugünkü etkinliğimizin geleceğin sağlık yöneticileri için hayırlı olmasını diliyorum ve onlarda gerçekten bir ufuk açmasını temenni ediyorum. Bugünkü etkinliği gerçekleştiren Demiroğlu Bilim Üniversitesi ailesine, Florence Nightingale Hastanelerine ve SciVap'a huzurlarınızda bir kere daha teşekkür ediyorum.